Herkese selamlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün arkadaşlar e, Sennheiser'ın e, Türkiye'deki distribütörüne gideceğiz. E, yanlış bilmiyorsam bir nokta com. E, inanılmaz kulaklıklar üreten bir firma arkadaşlar. Açıkçası ben kulaklıklarını çok beğeniyorum. Ters ışığa geçtim ama e, şöyle de döndüğümde güneş gözümü alıyor. Neyse, bu şekilde devam edelim. E, Levent'teyim. Birazdan e, buradaki ofislerine geçeceğim. Oldukça kaliteli kulaklıklar yapıyorlar ve aynı zamanda mikrofonları da inanılmaz güzel ama bir o kadar da pahalı olduğunu söylemekte fayda var. Birazdan ofislerine gideceğim. Oradaki kulaklıkları deneyeceğim. Size de kısa bir video ile kulaklıkları göstereceğim. Ucuz kulaklıkları da var. Oyuncu kulaklıkları gerçekten de inanılmaz. Dolby ses sistemiyle geliyor. yedi nokta bir yazılımı gerçekten de inanılmaz bir şekilde performansı etkiliyor. yüz iki yüz T L'de kulaklıkları var. Yani şu algıyı lütfen yenin. Logitech, Razer tarzı. Şöyle göstereyim arkadaki çocukları. Yani Levent'in ortasındayız. Şurada havuza giriyorlar. Neyse, biraz ilerleyelim. Ee, sese girmesinler. Ee, neyse arkadaşlar, dediğim gibi yenmenizi istediğim bir algı var. Ee, Logitech, Razer, SteelSeries gibi evet gayet iyi markalar ve iyi e, kulaklıklar üretiyorlar. Fakat bir de burada Sennheiser diye bir marka var. yüzde yüz Alman ve gerçekten de kaliteli e, bir ses deneyimi sunuyor size. Buraya gelip siz de deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir basın lansmanı vardı. Ben de o vesileyle geldim. İnternete bir nokta com yazdığınızda zaten çıkar. Eğer kulaklık alma gibi bir düşünceniz varsa arkadaşlar, eğer bütçeniz iki yüz iki yüz elliye doğru gidiyor, daha doğrusu yüz liraya da var arkadaşlar oyuncu kulaklıkları. Eğer niyetiniz varsa arkadaşlar gelip denemenizde fayda var. Çünkü gerçekten de güzel kulaklık yapan bir firma. Şöyle geri dönelim. Neyse, ben de birazdan metroya bineceğim. Metroya doğru da yürümüş oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar, size mekanı da göstereyim. Şu arkamda kalıyor. Gold, Gold yazıyor. Onun üst katında bir ofis var. Orada çok şahane bir ortam var. Ee, gelip orada rica ettiğiniz takdirde zaten istediğiniz kulaklığı deneyebiliyorsunuz. Ben de e, deneyimimi yaşadım. Aslında ben bu videoyu daha sonra çekiyorum. Ee, çıktıktan sonra çekiyorum. Şimdi eve gideceğim. Dürüst olayım. Ee, deneyim gerçekten de güzel. Ee, mesela şu an ben Logitech G dokuz yüz otuz üçü inceliyorum. Ee, ona göre kıyasladığım modeller vardı. Ne yalan söyleyeyim, Sennheiser Ezdi diyebilirim. Ee, bir model vardı. Fiyatını hatırlıyorum sadece. bin iki yüz müydü neydi? Ee, arada yaklaşık G dokuz yüz otuz üç yedi yüz elli T L işte. Arada bayağı bir fark var ama e, şöyle bir durum var arkadaşlar. Dolby ses sistem yazılımı ile geldiği için e, denediğim kulaklıkta yanında ses kartı da getiriyordu. Bu yüzden pahalı bir kulaklıktı. Bu ses kartını taktığınızda arkadaşlar alanı daha geniş bir şekilde gösteriyor. Yani evet, F P S oyunu oynadığınızda, C S G O oynadığınızda alanı hissedebiliyorsunuz. Sağdan soldan nereden geldiğini hissedebiliyorsunuz. Fakat e, bu ses kartıyla geldiği için alanı daha geniş olduğunu hissettiriyor size. Yani e, etrafı daha iyi bir şekilde algılayabiliyorsunuz. Fa- sözü fazla uzatmayayım arkadaşlar. Size şimdi kulaklıkları göstereceğim zaten. Dediğim gibi şurada gördüğünüz mekanda Gold'un üstünde e, gelip deneyebilirsiniz.
Ee, ben burada sözü kesiyorum. Ardından ise zaten kulakları göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.